Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir tarot okumasıyla da karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber kaderimdeki kişi aklımdaki kişi mi yoksa yeni birisi mi? Buna bakacağız. Deste seç yapacağız arkadaşlar. Niyetimi biliyorsunuz sadece kanal abonelerine özel aldığım için kolektifime dahil olmak için sadece yapmanız gereken kanala abone olmuş olmanız diyerek hatırlatıyorum. Ve bireysel bakımlar yapıyorum. Videonun altına yazmış olduğum Instagram sayfamdan bana ulaşabilirsiniz. Benden kahve falı, kahve tarot, tarot açılımları, aşk falı, su falı gibi bakımlar alabilirsiniz diyorum arkadaşlar. Ve hemen destelerimi oluşturmaya başlıyorum. Güzel enerjilerinizi kartlara yönlendirin. Destelerimi oluşturacağım. Bakalım kaderinizdeki kişi kimmiş? Aklınızdaki kişi mi yoksa yeni birisi mi? Doğru mesajları bizimle olsun diyerek hadi bakalım şimdi kartlarımı şöyle yayıyorum. Enerjilerinizi kartlara yönlendirin arkadaşlar. Şimdi desteleri seçelim bakalım. Birinci destemizi oluşturalım. Birinci deste. Tamam. Birinci destem. İkinci destemizi de oluşturalım. İkisi geldi. Tamamdır. Üçüncü destemizi de oluşturalım hemen.
Tamamdır. Üçüncü desteği de oluşturduk. Şimdi bunlara birer obje koyalım hemen. Şöyle. Şimdi birinci deste için kırmızı uğur böceği. İkinci deste için sarı uğur böceği ve üçüncü deste için de şöyle yeşil bir uğur böceği koyuyorum arkadaşlar. Şimdi odaklanın lütfen. Yani destelerden bir tanesini alın, kabul edin. Eğer seçemiyorsanız, zorluk çekiyorsanız bütün destelerin sonucunu dinleyin. Hangisi kendinize uygunsa onu dinleyin arkadaşlar. Onu alın, kabul edin. Odaklanın lütfen. İlk olarak kırmızıyla başlayalım. Bakalım kırmızı uğur böceği destesini seçenler için neler diyeceğiz. Haydi bakalım. Şimdi arkadaşlar, şimdi kaderinizdeki kişi kim diye baktığım zaman. Şimdi geçmişte bir ayrılık yaşamışsınız. Şimdi bu ayrılığın kırıntılarını, yani ayrılığın acısını şu an için artık kendinize bir şekilde toparlamaya çalışıyorsunuz. Şimdi dokuzlu bir zamandan beri zorlu bir süreç geçirmişsiniz. Bir ayrılık yaşamış olabilirsiniz. Yani o ayrılıktan sonra kendinizi toparlamaya çalışıyorsunuz daha doğrusu. Ve şu an için kendinizi çok artık toparlama sürecini aşmış ve kendinizi yeni bir ilişki ya da artık ben artık kendimi topladım, yeni bir ilişkiye hazırım gibisinden kendinizi düşündüğünüz, yani kendinizi bu şekilde yönlendirdiğinizi görüyorum. Şimdi sıkıntılar geçmişte kalmış. Şimdi kaderinizdeki kişiyle alakalı ben burada geçmişte olan kişinin şu an yani size bir dönüşü olacak mı? Yani burada bir ayrılık var çünkü geçmişte yaşadıklarınız sıkıntılar hepsi aynı şekilde burada görülüyor. Yani bu kişinin size bir dönüşü olacak mı? Hayırlı olacak mı? Kaderinizde olacak mı diye baktığım zaman Tekrardan bir diriliş, yani tekrardan bir ilişkinin başlangıcını şu an için göremiyorum. Çünkü bu kişi bir başkasıyla, yani aranızda bir üçüncü kişi engeli var arkadaşlar. Bir kadının ya da bir erkeğin sizin aranızda engel olarak durduğunu ve bu engelin de bir türlü kalkmadığını, bu engelin bir türlü aşılamadığını görüyorum. Ki zaten ayrılıkları da bu yüzden yapmışsınız. Mecburi bir ayrılık olmuş. Hani demişsiniz işte bu olmuyor artık, bu benim kaderim değil, kaderimde olmadığı için gibi gibi düşünceler içerisine girmişsiniz. Bir anda bir, belki de anlaşarak da ayrılmış olabilirsiniz. Belki bir anda bir kopuşunuz da olmuş olabilir. Ama bu kişi hala o üçüncü kişinin etkisinde. Şimdi o zaman şöyle söyleyeceğim size. Kaderinizdeki kişi yeni birisi. Önünüze yeni birisi çıkacak. Ne zaman çıkacak arkadaşlar? Şöyle söyleyeyim sizlere. Kaderinizdeki kişinin ben üçlü bir zaman içerisinde, yani bu 3 ay olabilir. Üçlü bir vakit içerisinde karşınıza çıkacağını ve bu kişiyle de ileriye yönelik bir ilişki, ileriye yönelik bir durumun olacağını görüyorum. Ve hatta bir seneye kadar bu bir sene içerisinde bu kişiyle ciddiyete bir adım, yani ciddiyete gidecek bir adım atacağınızı görüyorum. Belki şu anda tanışmış olabilirsiniz. Belki şu anda bir arkadaşlık, flört durumu aşamasında da olabilirsiniz bu kişiyle. Ama sizin kaderinizdeki kişi, hatta kader, yani kader çarkıyla geldi. Kaderinizdeki kişinin bu yeni kişi olduğunu görüyorum. Yani yeni birisiyle yolunuz devam edecek. Eğer tanıştıysanız bu kişiyle gideceksiniz. Ki bu ayrılıkları yaşamış olmanız lazım. Yani geçmişteki bu kişinin etkisinden, negatifliğinden kurtulup yeni bir ilişkiye başlangıç, yeni bir ilişkinin ilerleyişi kaderinizde, yani ileriki zamanlarda da sizin hayatınızda olacağını söyleyebilirim. Şimdi bu kişi nasıl birisi? Şöyle söyleyeyim sizlere. Bu kaderinizdeki kişi toprak ya da ateş grubu, toprak ya da ateş grubu birisiyle, yani şu an tanışmadıysanız tanışacaksınız, hayatınıza girecek ve bu kişi sizin kaderiniz olacak diyebilirim sizlere ve evliliğe kadar gideceksiniz. Ve bu kişi, şöyle söyleyeyim sizlere, açık tenli birisi, kadın ya da erkek, açık tenli birisi olarak görülüyor. Karakter olarak da baktığım zaman aslında güçlü bir karakter görülüyor. Yani böyle mücadele etmeyi seven birisi. Yani en ufak bir şeyde böyle geri çekilmeyen, pes etmeyen birisi olarak görülüyor. Ve sizin aranızda da hiçbir engel olmayacak. Yani böyle bir şeyler, hatta hızlı, belki hızlı bir başlangıç yaşayacaksınız. Ama gidişatınız kesinlikle hayırlı görülüyor ve bu yola da bu kişiyle birlikte gireceksiniz diyorum.
Ve şöyle bir şey de var. Bu kaderinizdeki kişi gerçekten böyle aile bağı da çok kuvvetli bir kişi olarak görülüyor. Yani sizinle kesinlikle o aranızdaki ilişkiyi ailesiyle de koruyacak. Yani kendi ailesine de sahip çıkabilen ve size de sahip çıkabilen, o iki tarafı da idare edebilen, böyle hemen bir zorlukta pes etmeyen bir kişi olarak görünüyor arkadaşlar. Üçlü vakitte dediğim gibi kaderinizdeki kişiyle tanışacaksınız. Bu şekilde söyleyebilirim. Birinci desteği seçenler için. Şimdi bakalım. Sarı uğur böceğini seçenler için ne söyleyeceğiz? Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar, şimdi kaderinizdeki kişiye baktığım zaman, şimdi şu an burada bir ilişkinizin olduğunu görüyorum. Yani güzel giden, yani şu anki durumunuzun aslında bazen böyle gelgitli durumlar da olabilir. Yani belki şu an ilişkinizin devam ettiğini görüyorum ama belki arada böyle kesik kesik bir iletişiminiz olabilir. Karşı tarafın çok fazla sıkıntılı bir süreçte olduğunu görüyorum. Bu kişinin sizin için aslında mücadele ettiğini ama belli bir yerde de o duygularını çok ifade edemediğini görüyorum. Çünkü bu kişinin sıkıntısı parasal ve işle alakalı görülüyor. Bu da sizin böyle ilişkinizi biraz gelgitli bir hale getirmiş görülüyor arkadaşlar. Şu an bir ilişki içerisindeyseniz ya da dediğim gibi ilişkinizde sıkıntılar varsa, kesik kesik de olsa sıkıntılarınız varsa bu düzelecek. Hatta şöyle 9'lu bir zamanda, 9 gün, 9 hafta gibi bir zaman içerisinde bu durumun düzelmiş olarak sizin tarafınızdan ve karşı taraftan da bazı şeylerin sıkıntılarını geçip sizin yine aynı şekilde ilişkinize devam ettiğinizi görüyorum. Kaderinizdeki kişi aklınızdaki kişi diyebilirim arkadaşlar. Çünkü burada bu kişinin enerjisini alıyorum. Yani yeni birisi ya da ayrılık ya da başka birisinin hayatınıza gireceği görülmüyor. Eğer şu anda zaten kız belki ara vermiş de olabilirsiniz. Hani bir ilişki böyle kesik kesik gider. Biraz belki ara vermişsinizdir, görüşmüyorsunuz ama bu ilişki kesinlikle kaldığı yerden 9'lu bir zamanda devam edecek. Bu kişiyle de ileriye yönelik görüyorum. Kaderinizdeki kişi olarak söyleyebilirim.
Ve burcu. Burcunu da yüksek ihtimalle su ya da hava grubu olarak görüyorum arkadaşlar. Kaderinizdeki kişinin ve şu anki ilişkinizin, şu an aklınızdaki kişiyle de bu ilişkinin süreceğine, ileriye yönelik olacağını, evliliğe kadar gideceğini söyleyebilirim sizlere. Şimdi bu kişi nasıl birisi? Şöyle söyleyeyim, esmer tenli, yani esmer buğday tenli birisi olarak görülüyor. Uzun boylu birisi olarak görülüyor. Kadın ya da erkek olarak söyleyebilirim size. Karakter olarak da baktığım zaman biraz böyle rahat bir yapısı var. Yani rahatlığı belki onun karşı tarafa olan güveninden dolayı olabilir, sevgisinden dolayı olabilir. Biraz rahat yapısı var. Maddi yönden dediğim gibi sıkıntılı süreçler içerisinde ama toparlanmaya çalışıyor. Ki kendini zaten bir sekizli vakitte toparlayacak. Dediğim gibi dokuzlu zamanda da ilişkiniz kaldığı yerden devam edecek. Kesinlikle güzel bir şekilde ilerleyecek. Ha, ayrılık olacak mı? Tekrardan kesik bir ilişki ya da kısa bir ara verecek miyiz derseniz tekrardan bir ayrılık olmayacak. Dediğim gibi bu dokuzlu zamandan sonra süreç sizin için daha hayırlı ilerleyecek. Daha güzel bir şekilde ilerleyecek. Yani netlik kazanacaksınız. Öyle söyleyeyim sizlere. Şimdi bu kişiyle evlilik olarak yani bir seneyi gösteriyor ama bir sene içerisinde tabii ki ilişkinin gidişatı hızlanabilir, yavaş gidebilir. Yani bu aslında karşı tarafın biraz durumuna bağlı, maddi durumuna da bağlı. Biraz dediğim gibi zorlu süreçten geçiyor ama bu kişiyle devam edecek görülüyor. Yani kaderinizdeki kişi şu anki aklınızdaki kişi. Bu şekilde söyleyebilirim ikinci desteği seçen arkadaşlarım için. Şimdi gelelim son destemize. Yeşil Uğur Böceği. Şimdi arkadaşlar. Şimdi geçmişte yedili bir zamandan beri bir ayrılık yaşamışsınız. Evet, aklınızdaki kişiyle bir ayrılık yaşanmış. Şu an ayrı, yüksek ihtimalle şu an ayrısınız. İletişiminiz kopuk ya da hiç yok. Engeller var arada. Engellemiş olabilir, siz engellemiş olabilirsiniz. Ve karşı taraf kendisine çekilmiş ve sıkıntılarıyla uğraşıyor, arkasını dönmüş. Bunu söyleyeyim sizlere. Şimdi tekrardan bu ilişkinin başlayacağını ben size söyleyebilirim. Hatta birli bir vakitte, birli bir zamanda siz tekrardan barışacaksınız arkadaşlar. Yani bu ilişki tekrardan düzelecek. Siz yine eskisi gibi olacaksınız. Ama şöyle bir şey var. Karşı taraf çok Alınganlık yapıyor. Yani bir konuda çok fazla haklı görüyor kendisini daha doğrusu. Bu da süreci çok yavaşlatıyor. Şimdi kaderinizdeki kişi, aklınızdaki kişi, bir kere onu söyleyebilirim size net bir şekilde. Dönüşü olacak. Dönüşünden sonra beşli bir zamanda, yani bu Mayıs ayı itibariyle size öyle söyleyeyim, bazı şeylerin yavaş yavaş yoluna gireceğini ve sizin bu ilişkinizin artık biraz daha, bir tık daha öne çıkacağını, ileriye gideceğini görüyorum. Ama şimdi burada bir dişil enerjinin size negatiflik verdiği görülüyor. Belki sizi ayırmış olabilir. Belki o kişi yüzünden ayrılmış olabilirsiniz. Belki aileden birisi. Ama bu kişinin sizin tekrardan barıştıktan sonra hayatınızda hiçbir etkisi olmayacak. Yani onu aşarak zaten bu kişi sizin karşınıza çıkacak. Pişmanlığıyla gelecek arkadaşlar. Pişman olarak size geri dönüş yapacak. İlişkiniz kaldığı yerden daha da güzel bir şekilde ilerleyecek. Yani kaderinizdeki kişi, kısacası aklınızdaki kişi geri dönüşüyle beraber de dediğim gibi ileriye yönelik görülüyor. Şimdi bu kişi, şöyle söyleyeyim, burcu olarak yani kaderinizdeki kişinin ileriye yönelik sizinle evlilik yapacak olan kişinin burcu ateş ya da toprak. Burcunun ateş ya da toprak grubu olduğunu söyleyebilirim. Bu kişi arkadaşlar şöyle açık tenli, yani kumral da olabilir, sarı da olabilir. Yani açık tenli bir tenli görülüyor kadın ya da erkek olarak. Orta boy olarak görüyorum ve kişilik olarak da dediğim gibi biraz ego var. Yani hani gördüğüm en önemli özelliği egosu. Biraz böyle alıngan yapısı var. Kendisinde özellikle böyle kendi dediğinin olmasını isteyen birisi. Zaten bu durumlarda bu şekilde sorun olmuş, negatiflikler girmiş araya. Kendini de haklı görmüş bir yerde. Aranız bozulmuş ama düzelecek. O istediği kadar ego yapsın, istediği kadar gurur yapsın, size geri dönecek. Ve döndükten sonra da bir daha ben bir kopuş görmüyorum. Bu şekilde söyleyebilirim. Bunun dışında hisleri, sevgisi kesinlikle size karşı yoğun görülüyor. Sevgisi kesinlikle var. Yani o konuda hala var zaten. Ayrı da olsanız düşünüyor size. Engeli açacak. Engeli açtıktan sonra da bir barışma olacak. Birli vakitte de olacak dediğim gibi. Bu ilişkide ileriye yönelik görülüyor arkadaşlar. Bu şekilde. Üçüncü desteği de seçenler için yorumlarım bu şekilde söyleyebilirim. Sanırım söyleyeceğim başka bir şey yok. Umuyorum doğru mesajlar vermişizdir. Umarım güzel mesajlar iletmişizdir sizlere. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın diyerek hatırlatıyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla, huzurla ve mutlulukla kalın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.